Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Gazze'de anne olmak. Kıymetli basın mensupları, sevgili yol arkadaşlarımız, basın açıklamamıza hoş geldiniz. Pazar günü anneler günü. Günlerdir her yerde tatlı bir telaş yaşanıyor. Anneler günü öksüzlerin ve evladını kaybeden annelerin ağır imtihanı. Fakat bir yandan da dünyanın orta yerinde, yanı başımızda, Filistin'de, Gazze'de, Refah'ta yaşanan soykırım nedeniyle anne olmak için hiç anne olmak hiç bu kadar zor olmamıştı. Biz bugün okuldan gelecek çocuklarımızı, Gazzeli anneler ise çocuklarına verecek bir lokma ekmeği bekliyor. Bizler karışmasın diye çocuklarımızın defterlerine, kitaplarına isim yazarken Gazzeli anneler ise cesetleri teşhis edilebilsin diye çocukların kollarına isim yazıyor. Bir kadın, bir anne olarak çok net ifade ediyorum. Her can tek, her can biricik ve bir cana kıyan tüm insanlığa kıymış gibidir. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın 5 Mayıs'ta yaptığı açıklamaya göre İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda 34.683 kişi öldü. 78.018 kişi yaralandı. Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin raporuna göre Gazze'de 9.000 kadın öldü. Günde ortalama 63 kadın hala ölüyor ve bunların 37'si ise anne. Kayıp ve akıbeti bilinmeyen kadınların sayısı 2100. Peki sağ kalan ve yaşam savaşını sürdürmeye, çocukları için hayata tutunmaya çalışan kadınlar, anneler, Filistin'de sağlık sisteminin çökmesi nedeniyle yaklaşık 60 bin hamile kadın risk altında. Her gün 180 anne ölümle burun buruna doğum yapıyor. Ne diyordu Gazzeli anne? Ben 6 çocuk doğurmakla yükümlüyüm. Çünkü ikisini İsrail öldürecek, ikisi eve ekmek getirmek için çalışacak, ikisi de okusun ki ülke için işe yarasın. Ya anne olduğunu göremeden karnında bebeği ile ölen kadınlar, ölen annesinin bedeninden ameliyatla alınan bebekler, zor şartlar, ölümle burun buruna yaşamak ve yetersiz beslenme nedeniyle erken doğum yapan, sütü kesilen anneler, Gazze'deki her 5 kadından 4'ü aile bireylerinden en az birinin üst üste 2 gün yiyemediğini ifade ediyor. Çocuklar annelerinin gözü önünde eriyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler ve pek çok uluslararası platformda haykırdığı gibi savaşın da bir ahlakı, hukuku vardır. Sivillerin hedef alındığı saldırıyı haklı gösterecek tek bir neden dahi olamaz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve hanımefendinin çocuk ve kadınlar başta olmak üzere sivilleri korumak için yaptığı pek çok girişim tüm dünyaya örnek oluyor. Hamas'ın ateşkes masasına oturmayı kabul etmesi gelecek için bir umuttur. Ancak çağrıya rağmen Gazze ve Refah'ta artarak devam eden saldırılar İsrail'in niyetini ortaya koymuştur. Biz anneler olarak yine de İsrail'e bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Ateşkes için bir adım bekliyoruz. İsrailli yetkililere soruyorum. Vaat edilmiş topraklar hedefinizi hayattan kopardığınız annelerin ve çocukların bedenlerin üzerine mi inşa edeceksiniz? Bizler bugün AK Parti İl Kadın Kolları Başkanlığı, İl Başkanımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, tüm il ilçe teşkilat kademelerimiz, sivil toplum kuruluşu temsilcileri olarak buradayız. Şu anda 81 ilde AK Partili kadınlar olarak Gazzeli anneler için dimdik ayaktayız. İki çocuğu şehit edilen Gazzeli kadın soruyor ya, Hasan ve Berra'nın suçları neydi, ne günah işlediler? İşte o anneler için soruyoruz. Yaşamayacağını bile bile çocuk doğuran Gazzeli anneler için susmuyoruz. Yaşanan tüm zulme, acıya rağmen, eşini, evladını, ailesini kaybetmesine rağmen, çocukları için, ülkesi için dimdik ayakta duran Filistinli anneler için er ya da geç kazanacak. Anneler bitmeden bu direniş bitmez. Ve kalbi Gazzeli anneler için çarpan kadınlar olarak haykırıyoruz. Bu zulüm daha ne kadar sürecek? Yeter artık İsrail. Kanlı ellerini sivillerin, annelerin, çocukların üzerinden çek. Çok teşekkür ediyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.